Arkadaşlar merhaba, yeni bir CareerTalks'ta yine beraberiz. Konuğumuz Gulsah BICIL hanımefendi. Gulsah Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Ee, sizinle Salesforce'u konuşacağız. Ee, Salesforce Admin, Salesforce Developer ve Salesforce Interview diye üçlü bir e, video serimiz olacak inşallah. Ee, Salesforce şu anda bayağı bir e, popüler gündemde. İnsanlar hep Salesforce konuşuyor, Salesforce yapmak istiyorlar. Ee, siz bir Salesforce'çu olarak, Salesforce Admin e, pozisyonunda çalışan bir kişi olarak bu konuda bizi aydınlatır mısınız? Ama demeden önce sizi bir kısaca tanıyalım. Ondan sonra başlayalım programımıza.
Ben, tabii ki Mehmet Bey, teşekkür ediyorum. Ee, adım Gulsah BICIL. Ee, normalde ben bunu tekrar söylüyorum. Hani bu insanları ben bunu söylediğim zaman insanlarda böyle tepki oluşmaya başlamış. Aa, bilgisayarcıymış zaten falan feşmeken ama bunu anlatacağım. Ee, lise, ortaokul ve üniversite dönemimi bilgisayar üzerine okudum. Ee, bir computer science üzerine okudum. Ee, ondan sonra ama computer science üzerine pek bir işi yapma durumum olmadı. Sadece birkaç aylık öğretmenlik durumum oldu. Sonrasında farklı öğretmenlikler yaptım. Amerika'ya geldiğimde kendim computerla ilgili bir şeyler yapmak isterken aslında software developer kursları ararken Salesforce'la tanıştım. Ee, bana çok daha eğlenceli, e, özellikle renkli bir ekran olması beni çok daha motive etti siyah beyaz ekrandan. Renkli bir ekran olması, ondan sonra e, birçok şeyi böyle bir sistemin içinde yapıyor olmak beni gerçekten motive ettiği için e, Salesforce olarak devam ettim. E, şu an bir yıldır Salesforce'da admin olarak çalışıyorum bir şirkette. E, benim hakkımdaki bilgiler bu kadar.
Peki, teşekkür ediyoruz. O zaman hazırsanız isterseniz sunumumuza başlayalım.
<laughs> Tabii ki. E, öncelikle Salesforce nedir? E, bunlar hakkında e, konuşacağım ben size. Birincisi Salesforce e, şu anda gerçekten Mehmet Bey dediğiniz gibi e, çok famous bir iş alanı ve şu anda gerçekten kendini geliştiren, gelişmeye de devam edecek olan, e, kullanımı çok daha rahat bir e, iş alanı olduğu için insanlar şu an yoğun bir şekilde Salesforce'a bakıyorlar, Salesforce'u araştırıyorlar ve Salesforce hakkında bilgi edinmeye çalışıyorlar. Ee, öncelikle en çok famous yapan şey bir birçok şeyin bir platformda toplanmış olması. Mesela siz hani bir banka hesabı yapacaksanız da bir platformdasınız, bir satış elemanı olarak çalışacaksanız da bir platformdasınız. İnsanların problemlerini çözmeye çalışacaksanız da bir platformdasınız. Yani bunların her birini yaptığınızda bir platformda çalıştığınız için e, bütün her şey içinde kapsadığı için zaten insanların çok büyük bir tercih alanı. İkincisi, müşteriyle iletişimde Salesforce gerçekten çok önemli bir durumda. Ve müşteri e, aynı platformdan yine kendilerine ulaşabiliyorsunuz. Onlar da size ulaşabiliyorlar.
E, çok güzel bir şekilde reporting yapabiliyorsunuz. E, bundan dolayı gerçekten Salesforce önemli. Telefonda kullanabiliyorsunuz, e, bilgisayarda kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz her yere taşıyabiliyorsunuz Salesforce'u. Bu da onu daha fazla famous yapmanızı sağlıyor. Ve de en önemli şey e, güvenli bir ortam. İnsanlar o yüzden kendi bilgilerini güvenli bir ortamda taşıyabildiği için Salesforce'u daha çok tercih edebiliyorlar. Daha çok e, rahat hareket edebildiklerini düşünüyorlar Mehmet Bey. Salesforce'ta değişik çalışma alanları var. E, bunlara cloud diyoruz biz. E, cloud'lar arasında bunlar sadece bilinen, e, actually, e, çok fazla kullanılan ve birçok aslında Salesforce alanında bulunan cloud'lar. Ama tabii bu şirkete göre değişebiliyor. Mesela diyelim ki Finance Cloud ekleyebiliyor. Ee, ya da mesela Health Cloud ekleyebiliyor. Kendi şirket kendi içeriğinde aslında farklı farklı şeyler yapabiliyor. Normalde Salesforce'da e, e, Sales Cloud'larda Sales Cloud, Service Cloud, Marketing Cloud. Aslında Marketing Cloud'u da saymayabiliriz. E, Sales Cloud ve Service Cloud özellikle birçok şirkette bulunuyor. Çünkü e, insanlar kendi ürünlerini bir ürün pazarlıyorlar ve o ürünü satış e, yapıyorlar. E, ve Service Cloud'da da insanlara açıkçası destek vermek zorundalar. E, insanların problemleri oluşturduğu zaman case oluşturup direkt Service Cloud'a gönderiyorlar. Marketing Cloud dediğimiz şirketlerin marketinglerini yapmak için kullandıkları bir sistem. Herkes cloud kullanmayabiliyor. Sadece marketing üzerinden de ilerleyebiliyor ama Marketing Cloud olarak da ekleyebiliyor kendi şirketlerin üzerine. E, Service Cloud e, ve Commerce Cloud'da bunlar da her bir şirketin kendi option olarak seçebileceği. Dediğim gibi şirkete göre mesela Health Cloud katabiliyor, e, Finance Cloud katabiliyor. Bunlar gibi farklı farklı cloud'lar katabiliyor. Salesforce'un cloud'ları kolaylaştırmasının sebebi birincisi cloud'ların içinde geçiş yapabiliyorsunuz. İkincisi cloud'un içinde çalışıyorsunuz ve bu cloud'un içinde çalıştığınız için sizin iş arkadaşlarınızla çalışma işlemlerinizi görebilip sizden sonra devam edebiliyorlar. İkincisi, üçüncüsü cloud'ların içinde depoluyor bilgileri, recordlarınızı cloud'ların içinde depoluyor. Dördüncüsü e, cloud'un içerinden bilgilere ulaşabiliyorsunuz dediğim gibi. Ve iki tane sistemi var. SaaS and PaaS sistemi, Software as a Service and Platform as a Service. Software as a Service kısmını aslında declarative dediğimiz admin kısmı olarak tanımlayabiliriz. Platform as a Service dediğimiz kısmı ise e, biz burada e, kod yazabildiğimiz developer kısmı olarak tanımlayabiliriz. Buna da programatif diyoruz zaten.
Burada gördüğünüz gibi diğer cloud'ları da eklemeye çalıştım ben burada. Mesela service, marketing, commerce, engagement, platform ecosystem, integration, analytic, industries, communities, sales, productivity, enablement, bunların her biri Salesforce'un kendi içinde ve Salesforce'un e, sistem olarak sunabildiği bir şey. Birçok şirkette mesela diyelim ki e, şöyle güzel bir örnek vereyim. E, bir şirket düşünün, telefon şirketi ve satış yapıyor mesela telefonlarını. Ürünlerini tanıtım yapması gerekiyor bu konuda. Ee, ürünler tanıtım yapıldıktan sonra da müşteriye ulaştırılması gerekiyor. Biz buna Sales Cloud diyoruz. Burada Sales Cloud'da adminler dışında, developerlar dışında aynı zamanda sales reps'ler dediğimiz e, satış elemanları çalışmakta. Sales Cloud'da aslında en önemli şeylerden bir tanesi opportunity. Servis, sales elemanları, sales rep'ler opportunity oluşturuyorlar. Oluşturdukları bu opportunity'den sonra bunu el tek tek product'larını ekliyorlar. İşte e, müşterinin istediği özel bir şey varsa sistemde onu ekliyorlar. Bu bilgileri bütün hepsini ekledikten sonra closed won yapıyorlar. Ondan sonra da bu e, sales admin ve developer olarak bizlerin eline geçiyor. Ama genel itibariyle sales adminler çalışıyorlar. Çünkü declarative kısmında sales adminler çalışıyor. Ve burada bizim e, sales rep'lere e, her e, sistem e, sağlamamız gerekiyor. Mesela sales rep'lerde neler kullanmaları gerekiyor? Telefon araması yapacaklar. Bunun için şirket third party application'da kullanabiliyor. Salesforce'un voice kısmında kullanabiliyor. Ondan sonra mesela e, bunların record edilmesi gerekiyor. Çünkü sistemde dinlenmesi gerekiyor. Bunun için de Sales Cloud'da yine third party application kullanabiliriz. Şu an ben size şöyle söyleyeyim. Sadece bu e, sales rep'lere destek ve aynı zamanda e, sales rep'lerin recordlarının kaydedilmesi için benim kendi şirketimde iki tane farklı third party application kullanılıyor. Ve bunların bütün e, settingleri, sales rep'lere permission verilmesi, bunların her birini ben admin olarak yapıyorum burada. Service Cloud. Service Cloud nedir? Ee, Service Cloud öncelikle case'ler geliyor bize. İnsanlar bize sürekli bir şey gönderiyorlar, problem gönderiyorlar ve biz o problemler üzerinde çalışmak zorundayız. Service Cloud'da biz e, genel itibariyle case diyoruz bunlara. Müşteri bize e-mail üzerinden oluş, e, ulaşabiliyor. Web üzerinden ulaşabiliyor. Sistemimizde bulunan, Salesforce'un içinde bulunan email to case, web to case kısmını kullanarak biz burada müşterilere e, sistem sunabiliyoruz. E-mail attığında bizim önümüze direkt case olarak düşüyor. Orada müşteri herhangi bir ürün rica etmiş olabilir, eklenmesi gereken. Ya da ürününde herhangi bir problem yaşıyor olabilir. Ya da ürününden memnun olmayabilir. Bunların her birini belirtmesine email to case, web to case diyoruz.
Ve bu email to case, web to case web sayfası üzerinden ve e-mail üzerinden geldiği için e, burada sistemimize entegre etmek zorundayız. Yani Service Cloud bana göre biraz daha zor. Çünkü sadece case'ler üzerinde çalışıyorsunuz ve hemen hemen her gün size case gelebilir. Bu arada Service Cloud'daki case'ler sadece e, müşteri tarafından gelmez. Aynı zamanda stakeholder dediğimiz, yani diğer teamlerden de case'ler oluşturulabilir. Bizim önümüze düşebilir arkadaşlar. E, bunları çözebilmemiz için de Service Cloud'u kullanıyor olmamız gerekiyor. Marketing Cloud. Marketing Cloud tamamen müşteriye marketing yapmak için kullanılıyor. Marketing Cloud'da çalışan arkadaşlar genel itibariyle müşteri recordlarının tamamını görmek zorunda. Çünkü mail sistemi oluşturuyorlar ve müşteriye sürekli mail atıyorlar. İkincisi e, belli yerlerde reklam sunmak zorundalar. Reklamları gösteriyorlar ve en önemli şey Marketing Cloud'da aktif olarak kullanılan lead, sorry, e, object lead arkadaşlar. Mesela her bir müşteriyle tanıştıklarında ilk kaydettiklerinde lead olarak önümüze düşüyor. Ya da mesela diyelim ki web to lead, email to lead dediğimiz yine bir sistemimiz var Salesforce'da. Web to lead'de, email to lead'de müşterilerim e, yine bizi web sayfası üzerine ya da e-mail üzerine ulaşabilirler. Lead'i convert edecek olan da tabii ki e, marketing team'de olan arkadaşlar oluyor. Lead'i convert ettiğimizde orada e, account, contact and opportunity'ye dönüşüyor. Üçe bölebiliyoruz bunu. Ya da mesela diyelim ki biz opportunity oluşturmak istemiyoruz. Orada lead kısmındaki opportunity'yi oluşturma kısmını tıkladığımız anda account ve contact olarak convert ediliyor ve bu sales rep'lerin önüne düşüyor. Aslında baktığımızda üçü birbiriyle alakalı. Önce marketing geliyor. Marketingten sonra Sales Cloud, Sales Cloud'dan sonra Service Cloud. Önce reklam yapacağız, sonra satış yapacağız. En sonunda da servis edeceğiz bunu. Ee, bunların arasında bilmediğim e, açıkçası cloud'lar var Mehmet Bey. Sadece bildiklerimi açıklayacağım. Mesela Community Cloud. Community Cloud da e, sizin sistem içerisinde bir community oluşturmanızı sağlıyor. Ee, mesela chat, chat, mesela diyelim ki müşterilere ulaşıp orada bir community oluşturup müşterilerle aktiviteler yapmanızı, onlara mesela promotion vermenizi, mesela diyelim ki bir müşteriniz sizin çok iyi bir satış yapıyorsunuz o müşteriye. Orada pro promotion verebiliyor musunuz? Biliyorsunuz. Orada mesela community'lere ulaşabiliyorsunuz. Buna da Community Cloud diyorlar. Commerce Cloud mesela. Commerce Cloud'da da mesela marketing işlemlerinde, işlerinde özellikle bir market düşünelim. En meşhur, meşhur market Amerika'da Walmart. E, Walmart'tan gidip mesela diyelim ki e, bir şeyler almanızı sağlıyor. Mesela online olarak alışveriş yapmak istiyorsunuz. Online yaptığınız alışverişlerde size mesela yardımcı olacak şey Commerce Cloud oluyor genelde.
E, benim bildiklerim bu kadar burada.
Salesforce Admin'e geçmeden önce o zaman Salesforce kısaca bu şekilde e, tanımlamış oluyoruz diyoruz, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Genel anlamda Salesforce olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Mesela e, bir C R M olarak piyasadaki durumu, ondan sonra geleceği, e,
Tabii ki. E, piyasadaki durumuna gelince Mehmet Bey, dediğim gibi şu anda gerçekten e, çok iyi bir durumda. C R M sistemi olarak birinci. E, çünkü insanlarla mesela müşteriyle communication konusunda dediğimiz gibi email to lead, web to lead gibi bir tane e, sistemi var. Email to case, web to case bu için ikinci ulaşım şekli mesela. E, hatta dördün, dört ulaşım şekli var. İkisini de e-mail ile gönderebiliyorsunuz, e, şeyle gönderebiliyorsunuz, müşteriye ulaşabiliyorsunuz. Ee, onun yanı sıra mesela diyelim ki e, C R M platformu olarak müşteriyle chatter grubu üzerinden görüşebiliyorsunuz. Chatter grupları oluşturup, yani mesela diyelim ki bir third party application kullanmadan chatter grupları oluşturup müşteriyle iletişimde kalmaya devam edebiliyorsunuz. Ee, bunun gibi bir sürü avantajları var aslında. Bundan dolayı da Salesforce orada ön planda çıkıyor birçok platformda. Bir. İkincisi her yere taşınabiliyor olması, telefonda aynı güvenlik sistemiyle kullanılabiliyor olması. Ee, ondan sonra e, mesela baktığımız zaman insanların sürekli ulaşıma ulaşabileceği bir sistem halinde olması onu yine birinci yapıyor açıkçası. Hani gelecekteki kullanım şekline baktığımız zaman da be- benim bu kendi düşüncem açıkçası. İleride de kullanılmaya devam edecek. Normalde on beş yıllık bir sistem ve e, insanlar daha yeni yeni duymaya başladı. Çünkü Salesforce önce bunu kendi içinde kullandı. Şimdi yeni yeni e, başka şirketlere satış yapıp aynı zamanda onlardan mesela destek alabiliyor ve onların da kullanmasına izin veriyor. E, şu an bence dünyada çok az şirket kullanıyor Salesforce'u ve birçok kişi hem güvenilirliği hem de her şeyi içinde kapsaması adına e, Salesforce'a geçiş yapmak istiyor. E, ben çok fazla şirket biliyorum şu an markette olup da yeni Salesforce sistemine geçiyoruz, E, bize yardımcı olur musunuz? Ya da şöyle bir şey de var. Yani Salesforce kendini geliştirmekten geri durmuyor açıkçası. Ee, kendi içinde de la, klasikten Lightning'e geçiş yaptı mesela. Şu an klasik kullananlar Lightning'e geçiş yapabilmek için bile insanlardan destek alıyorlar şu anda ciddi oranda. Yani iş imkanı ben çok iyi inanıyorum çok fazla açılacak.
şirketlerle beraber bazı yani government'lar da, belediyeler de kullanmaya başladı diye duyuyorum. Belki bu artacaktır da. O da aslında başlı başına yani işin ne kadar ileri bir seviyeye taşınacağını ileride gösterecek önemli bir etken olduğunu düşünüyorum size.
Evet.
Aynen öyle Mehmet Bey. Gerçekten bu çok önemli bir etken olacak. Ee, yani çünkü dediğim gibi güvenlik aşaması çok önemli olduğu için evet, şu anda birçok government e, şey de kullanıyor, sistemi de kullanıyor Salesforce'u e, ve aktif olarak kullanılan bir şey.
Peki, teşekkür ederiz Salesforce hakkında verdiğiniz genel bilgiler için. Ee, bir sonraki videomuz Admin'de görüşmek üzere. Bugünlük e, hoşça kalın diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz Mehmet Bey. Teşekkür ediyorum.